Elif ne yapıyorsun anneciğim? Oturuyorsun. Sana bir sürprizim var benim. Biz şimdi oyun parkına gidelim mi Elif? Sen kaç gündür oyun parkına gitmek istiyordun. Bu akşam oyun parkına gideceğiz, tamam mı? Ama nasıl gideceğiz biliyor musun? Bak bununla gideceğiz. Bu değnek sihirli bir değnek anneciğim, tamam mı? Böyle, bu sihirli değnek anneciğim. Böyle okus pokus yapıyoruz. Bu bizi istediğimiz yere götürüyor. Tamam mı anneciğim? Hadi kalk bakalım ayağa. Ayağa kalk, deneyeceğiz, tamam mı? Kalk ayağa. Geç bakalım şöyle karşıya. Evet, şimdi başlıyoruz. Biraz şöyle ortada dur anneciğim. Seni rahat görebilmem için. Şöyle ortaya geç anneciğim. Evet, orada dön bana şimdi. Hayır hayır, ayağa kalk anneciğim. Ayağa kalk. Ayağa kalk anneciğim. Tamam. Hazır mısın bakalım Elif? Şimdi başlıyoruz, tamam mı? Sen dönmeye başladın. Okus pokus. Bizi oyun parkına ışınla. İşte geldik. Elif gördün mü? Okus pokus yaptık ve oyun parkına geldik. Hadi gel girişimizi yaptıralım, tamam mı? Gel hadi. Hadi bakalım neye bineceğiz Elif? Nereye gidiyorsun? Okula mı gidiyorsun? Bak hastane varmış, market var. Orası biraz kalabalık annem. Gel boşalsın öyle gireriz. Gel bak diğer yerlere girebilirsin. Gel bakalım neler varmış. Burada ne yapacağız? Bak bunlardan böyle sıralayabilirsin anneciğim. Elif, zıp zıpa gidelim mi? Ne dersin? Hadi koş. Koş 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 koş, zıp zıpa gidelim. Aa, hastane de boşaldı aslında, girmek istersen. Aha. Gir bakalım. Hadi. Hasta mı oldun sen? Doktor Elif Hanım, Doktor Elif Hanım. Hastamız var, muayene etmemiz lazım. Hemen muayene edelim. Hemen. Çok mu hastasınız? Öksürün. Öksürün. Derin nefes alın. Derin nefes alın. <laughs> İğne yapmamız lazım size. Aa, iğnemiz yok. İğnemiz nerede Elif? İğne yapmamız lazım. Aa, iğne yok. Neyse gel hadi zıp zıpa gidelim o zaman biz. Gel in bakalım. Hadi koş bakalım zıp zıpa. İğne yok anneciğim, burada almışlar. Koş zıp zıp, nerede zıp zıp? Fırla. Koş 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 koş. Hadi bakalım. Aferin. İşte zıp zıp. Hadi zıpla bakalım. Aferin sana. Aferin. Aferin sana.
Elif hadi buraya kadar zıplayarak gel bakalım. Gelebilecek misin? Hadi zıplayarak gel bakalım. Hadi dene. Hadi zıpla bakalım oradan. Hayır hayır, zıplayarak ama anneciğim. Nereden? Tamam, oradan da zıplayabilirsin. Tamam, oradan zıpla. Zıpla. Aferin sana. Nerelerden geçiyorsun sen Elif? Aferin sana. Hadi gel bakalım. Ben de seni arıyorum ya. Nerede bu çocuk diye. Ay düştün mü? Hadi gel. Gel kay bakalım. Gel. Ben de her yerde seni arıyorum Elif. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Ben oradan bundan mı istiyorsun? Bundan getireyim mi sana? Dur bekle. Bekle beni. Bekle, geliyorum geliyorum geliyorum. Gel bakalım, bunun içine otur. Bununla kaydıralım seni, tamam mı? Otur. Otur. Şuradan tut sen. Şuradan tut. Bir de oradan tut. Hadi. Çekeceğim şimdi seni, tamam mı? Dur, olmuyor. <laughs> Hadi. Hadi görüşürüz. Elif git. <laughs> Hadi tekrar gel. Gel bakalım. Gelmeyecek misin? Buradan mı geleceksin? Tamam gel. Gel, bekliyorum seni. Sen bırak, sen kendin gel, ben sana getiririm onu, tamam? Hadi. Gel bakalım. Gel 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 gel, çık bakalım. Aferin sana. Çık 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 çık. Hayır, ha, yine otur oraya, oradan kay, tamam mı Elif? Ters kaymaya çalışma. Otur bakalım. Otur. Dur. Kay bakalım. Hadi göreyim seni. 1, 2, 3. Aferin sana. Hadi bakalım. Tekrar mı çıkacaksın? Tamam sen çık, ben aşağıdan çekeyim seni, tamam mı? Hadi kay bakalım sen. Ben burada bekliyorum seni. Hadi gel bakalım. Aferin sana. Otur. Oradan mı? Tamam. Ben de şuraya geçeyim. Gel. Gel sen gel. Hadi kay bakalım. Aferin. <laughs> Düştün mü yine? Bak küçük sandalye de varmış burada. Tekrar mı kayacaksın? Sen neye bindin Elif? Polis mi oldun sen? Elif, polis mi oldun? Hırsızları mı yakalayacaksın? Hadi bakalım. Yakala hırsızları. Koş koş koş. Polis hanım, polis hanım, hırsızlar var. Yakala. Hadi. Aferin kızıma. Yakala. Bak orada bir sürü hırsız var. Yakala onları. Evet. Evet polis hanım, yakalayın hırsızları. Ama böyle gidersek bu hırsızlar yakalanmaz ki.
Aa, ne oldu? Benzini mi bitti arabanın? Polis hanım? Ah evet. Hadi bakalım. Yakala. Devam et. Yakala hırsızları. Aa, biri orada. Kaçıyor hırsız kaçıyor. Önünüze bakın, kaza yapacaksınız. Koş. Yetişemiyorum. Polis. Hırsızlar orada. Evet yakala. Nasıl bir viraj almadır bu böyle? Aferin sana. Nasıl hızlı gidiyorsun ya? Woo! Evet oradalar, görüyorum. Yakala onları. Koş koş koş. Daha hızlı Elif, daha hızlı. Bak bir sürü araba var. Çarpılacaksın, yavaş. Trafik kazası olacak. Ne yapıyorsun sen? Hadi bakalım. Aferin sana ya. Bu ne hız ya böyle? Aa, sen sürmüyor musun yoksa? Baba mı sürüyor bu arabayı ya? Geliyorum. Önüne bak. Ay ne oldu? Benzin mi bitti? Işıklar yanıyor. Aa, wow Elif. Devam et. Aferin sana. Aferin ya. Önüne bakmadan araba sürüyor. Elif'e bakın. Park etti. Park bile edebiliyor Elif. Vay, hadi bakalım. Geri geri park edecek şimdi. Ha, dönecek. Hadi. Ay efendim annem. Hadi yakala ama yakala, kaçıyorlar. Devam et. Ne oldu? Benzin mi bitti? Devam et. Aferin sana. Nasıl bir polis bu ya böyle? Elif. Hadi sana iyi gezmeler. Bütün hırsızları yakala, tamam mı? Bay bay. Elif. Elif bay bay sana. Bay bay bay. Hadi Elif, sepetimizi alalım, markete gidelim. Al bakalım sepetini. Aa, marketçi de orada, gördün mü bak. Marketçi, marketçi merhaba, biz geldik. Kolay gelsin.
Bayan var mı?
Param var ama önce bir şeyler alsaydım. Hii, nasıl bir marketçi Elif? Önce para istiyor, görüyor musun? Ama daha biz bir şey almadık ki. Elif sepetini al anneciğim. Hadi bir an önce bir şeyler alalım. Bu marketçi hemen para istiyor, görüyor musun?
Para yok. Şimdilik para. Hayır, aldığım şeylere göre parasını vereceğim, tamam mı? Neler alalım Elif, seç bakalım. Marketçi marketçi. Ne alsak biber alalım, tamam mı Elif bak. Ay çok güzel biberler var. Muz alalım. İnanmıyorum. Marketçi bu ne? Bu muzu yedin mi sen? Yenmiş muz mu satıyorsun marketçi? İnanmıyorum sana ya. Tamam onu da alalım Elif de. Baksana yenmiş muz satıyor ya. Marketçi sen hiç utanmıyor musun böyle müşterilere bu muzu koymaya ya? İnanmıyorum sana. Başka bakayım biberler de çürük mü? Bunlar sağlammış. Domatese bakayım, bu da sağlam. Elif sen neler aldın? Dur dur anne, bu marketteki ürünleri ben pek beğenmedim. Baksana yenmiş muz satıyor ya. Nasıl bir marketçi bu böyle anneciğim? Gel bakayım. Gel gel gel. Bunlar ne kadar tuttu marketçi? Bunları almış kızım.
Muzlu süt alın.
Muzlu süt de al. Ne kadar tutuyor marketçi bunlar? Ha? Oo 2 lira mı? Çok para. Hayır istemiyorum ben bunları ya. Elif bu nasıl bir marketçi ya? Hayır bırakıyorum işte bütün ürünlerini. Elif gel gidelim başka marketten alalım. Tamam mı anneciğim? Baksana yenmiş muz satıyor. Bütün ürünleri de çok pahalı. Hadi gidelim anneciğim başka marketten alalım. Hadi görüşürüz marketçi, biz gidiyoruz. Bir de gülüyor ya. Hayret bir şey.
Anne, anne.
Ne oldu Elifciğim?
Sana çok
Karnın mı acıktı?
Evet.
Ne yapacağız anneciğim? Daha yeni kahvaltıdan kalkmıştın. Ne yapalım anneciğim? Ne yemek istiyorsun anneciğim? Ne hazırlayalım sana?
Ne da hazırım.
Noodle mı yemek istiyorsun? Tamam, bir tane noodle'ımız vardı, tamam mı? O zaman hadi gidelim bakalım. Hadi bakalım. Küçük tencerem burada Elifciğim, tamam mı? Hadi tut bakalım bunu. Gel önce buradan su alalım. Gel. Tamam, sandalyeni birazdan alalım, tamam mı anneciğim? Hı, çevir bakalım onu. Ver sen tencereni. Şimdi ben buradan sıcak su alacağım. Elin yanabilir senin, tamam mı? Bekle.
Hiç tutamayacağım.
Hayır dokunma hiç. Tamam mı? Bekle.
Tutacağım.
Hayır hayır çok sıcak. Hadi bakalım suyumuzu doldurduk.
Anne.
Evet suyumuzu koyalım. Noodle'ımızı da alalım. Hadi çık bakalım sandalyeni. Sen bana yardım edeceksin, tamam mı? Gel bakalım. Çık hadi. Evet çık bakalım. Şimdi nasıl yapacağız Elif? Tut anneciğim. Dur ben sana şunu açayım. Makasla, tamam mı önce?
Hadi beraber.
Beraber. Hayır. Makas olduğu için biraz tehlikeli olabilir. Ben senin için açayım, tamam mı? Şöyle yapalım. Dikkatli ol. Çok dikkat etmeliyiz, tamam mı?
Tamamı yapışmayacağım.
Evet çok güzel bir işbirliği içerisindeyiz, tamam mı Elif? Evet şimdi çıkar bakalım. Aferin sana. Çıkar, koy suyun içine. Dikkatli koy ama, tamam mı? Koy. Şimdi onu da alalım. Ocağımıza koyalım.
Bu içine.
Evet, şimdi bunları koyacağız, tamam mı anneciğim? Bekle. İçinde bir şey daha olması lazım.
Ben döküyorum, tamam mı anne?
Hı. Tamam, ben sana açacağım, tamam mı? Sen de dökeceksin bunları. Evet, şöyle kestik. Bunu da dökelim. Nadılımız pişecek. Elif de bunu yiyecek. <laughs> Num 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 yapacak Elif de. Tamam, şimdi bu da tamam. Şimdi bunları atalım. Nadılımız pişsin, yiyelim, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım. Evet, nadılımız hazır. Elif, hadi gel bakalım. <laughs> Geldin mi? Hadi. Şimdi bunu tabağımıza dökelim. Dur anneciğim, çok sıcak ama sen fazla yaklaşma, tamam mı? Yanarsın.
Tamam.
Dur ben bunu boşaltayım.
Çok hızlı.
Dur. Ama şu an çok sıcak, tamam mı? Şimdi bunu yiyemezsin sen. Gel bunu odaya götürelim. Gel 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 gel. Ay, çok güzel görünüyor Elif bu.
Çok güzel derim.
Evet, çok lezzetli görünüyor. Gel bakalım.
Ben bunu seveceğim.
Hayır hayır, şimdi noodle yaptık. Noodle yiyeceksin, tamam mı? Gel bakalım. Ama şu an çok sıcak, tamam, birazcık soğusun. Öyle yiyeceğiz, tamam mı anneciğim? Dur orada kal bakalım. Keselim. Evet, şimdi ham yap bakalım. Aferin sana. Güzel mi? Afiyet olsun o zaman, tamam mı?
Ben sevdim.
Noodle'ı sevdin mi? Hadi afiyet olsun o zaman.